Yani bugün bu maçı alacağımızı düşünüyoruz. Yeni transferlerimiz de oynarsa daha iyi olur. E, Talisca'da bek- bekliyoruz yani. Büyük ihtimalle de oynarsa güzel olur. Onun dışında yani tabii ki futbolda adalet istiyoruz.
Hı hı.
E, ayrıcalık istemiyoruz. E, yıllardır bunun acısını çekiyoruz.
Evet.
İnşallah güzel olur.
Peki yeni transfer takıma nasıl katkı sağlar? Nereye bekliyorsunuz?
Yani hücum hattında e, Dzeko ve En-Nesyri'nin top almasında Talisca'nın e, etkisi olacağını düşünüyorum orta alanda. E, sol kanatta e, bir açımız var. Maxim de gitti. Oraya yeni bir transfer bekliyoruz. İnşallah güzel bir şey olur. Onun dışında da e, defans oyuncularımıza geldiğine göre de e, iyi bir takım olacağımızı düşünüyorum. <laughs> Aynen.
Evet, siz neler söylemek istersiniz maç için?
Maçını alacağımızı düşünüyorum rahat bir şekilde.
Siz yeni transfer için neler söylersiniz?
Ee, Daha eksiklerimiz olduğunu düşünüyorum. Yani biraz daha bir iki tane daha transfer gerektiğini düşünüyorum ama tabii kulübün inisiyatifinde olan bir şey. Hayırlısı olsun. İnşallah iyi olur bizim için.
E, maç ne olur? Kaç kaç biter?
üç bir.
üç bir biter diyorsunuz siz.
dört sıfır diyorum.
dört sıfır. Umarım istediğiniz gibi olur. İyi eğlenceler diliyorum size.
İnşallah. Teşekkür ederiz.